Günaydın arkadaşlar. Salça kutusunda yumurta haşlayacağım. Biraz nostalji yapalım. Tam da 6 tane yumurta aldı içine. Böyle ocağıma koyacağım. Bu şekilde haşlanacak. Eskileri yad edelim dedim. Bir de kahvemizi koyayım yanına. Eşim kahveye bayılır. Özellikle de benimle içmeye. Şu anda kahvem kaynamak üzere. Yumurtam da burada haşlanmak üzere.
Araba anahtarı nerede ya? Ya adam bok.
Çok mükemmel bir kahve oldu. Kahve makinama bayılıyorum.
Yok yok, alamaz.
Yumurtam da haşlanıyor.
Ben bulamam, ben onunla uğraşamam. Anahtar nerede lan?
Sizin masanın üstünde.